Ya şimdi bir şey diyeceğim. Benim en sevdiğim buffalo.
Bu da iyiymiş.
Abi. Benim en sevdiğim yemek şunların arasında yok.
Efendim abi.
Yüzde yüz eminim. Benim en sevdiğim yemek Berliner ya. Berliner tatlı lan. Tatlı diye geçiyor.
Bana ne abi? Yemek ya. Ta tatlı değil abi. Yemek tatlı başka.
Tamam.
Ciğer.
Bu, ben şu anda en sevdiğim ikinci yemeği seçeceğim.
Ciğer. Bekle abi. Tamam.
Yaprak döner. Yaprak döner.
Tabii ki de yani. Bu ne amına?
Sikerim adını.
Mantı derim ben.
Mantı.
Ben mantıyı çok seviyorum.
Mantı. Ben patlıcandan nefret ederim.
Şu an canım çekiyor. <laughs> Ee, yani hiç sevmiyorum.
Abi şimdi sağ sağ.
Hiç sevmiyorum ama tavuğu yerim. Ördeği yerim. Tavuğa benziyor amına.
Soldaki zaten bir garip duruyor. Sağ sağ sağ. Ben nefret ederim domatesten. Nefret ederim ama.
Sadece domates yazmış. <laughs>
Yemeğe bakalım domates.
Köfte tabii ki.
Köfte.
Sucuk ekmek, tavuk burger.
Abi.
Kartepe, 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 Kartepe.
Sucuk ekmek ya. Kartepe'de bak şeyde. Ha dur yerimizi ifşa ettin. Amına koydum.
Harras.
Amına koyayım Kocaeli normal bir yer ya. <laughs> Ne ifşa ettik? Yani İstanbul'un yanı küçük İstanbul'u ya. Menemen mi balık taco mu?
Tepecik Mahallesi. Ne
Balık taco. Pizza. Pizza abi.
Abi şimdi bekle. Pizzanın çok çeşidi var. Ananaslı pizzaysa pizza.
Evet. Abi istediğin pizza en iyisini seçersin ya. Ne olacak? Ya istersen ananas koydur içine abi. Pizza ya.
Olsa da şu an yesek yani.
Tavuk fileto, sulu köfte.
Kanka tavuk fileto.
Sulu köfte. Ben sulu köfteyi daha çok seviyorum.
Abi tavuk fileto nasıl nasıl ya?
Abi su, abi ben sulu köfteyi çok seviyorum ya.
Nasıl sulu köfte?
Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor.
Abi tavuk fileto ya.
Öyle olsun.
Acacık derdim orada.
Oo, oo, shit.
İskender. İskender bir babadır.
Abi bak.
Bekle. Bekle.
Yaprak sarma bence bu arada. Zeytinyağını görüyor musun üzerindeki?
Abi Kürt, Kürt, Kürt böyle Kürt olduğu için hayır.
<laughs> Hayır hayır. Kül.
Kürt böyle Kürt olduğu için reddediyorum. Dolma amın.
Tamam. Dana döş. Bu ne amına?
Abi döş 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 manyak mısın?
Pişirmemişler bunu. Ben kavurmayı çok seviyorum. Oğlum manyak mısın?
Abi döş. Sen hayatında döş yedin mi?
Ya çok çok iş yaptın öyle olsun.
Kumpir.
Kumpiri ben çok seviyorum.
Kumpir. Ben de. İçine istediğini koyarsın ki bir kere.
Köfte ekmek kanka.
Abi soğan halkası. Bence.
Ya siktir git ya, zevkini sikeyim senin. Şunun <laughs>
Ben köfte çok sevmiyorum.
Tamam bekle, ciddi cevap verelim. Şimdi abi ben et döneri çok seviyorum.
<laughs> Abi. <laughs>
Ama şimdi Melih abuaf gerçekten benim her gün sabah akşam yediğim yemeklerden birisi olduğu için onu seçmek istiyorum. Kokoreç mi köfte ekmek mi? Köfte ekmek abi.
Kokoreç. Kokoreç.
Köfte ekmek abi. Abi kokoreç.
Senin götünü sikerim.
Abi ben sikerim sikerim.
Heh.
Seç şunu! <laughs>
Ulan site bile seçtirmedi.
Yaprak döner.
Yaprak döner.
Yaprak döner.
Tavuk fileto değil mi?
Tavuk. Yani vizyon sahibi olacak. Abi bak, hayat boyu ne yersin desen pizza.
Ben pizzayı daha çok seviyorum. Pizza.
Çünkü pizzanın içine bufalo eti de koyarım anasını satayım.
Şu an ne yersin dersen gene pizza.
Evet şu anda da pizza yerim ya. Canım pizza çekti lan, pizza yerim. Para yok.
<chuckles> Çok basit ama.
Abi et taco. Yani.
Adana ya.
Aa, şiş.
Ömürcan'ın hatırına. Ömürcan'ın hatırına Adana abi.
Tamam hadi Ömürcan'ın hatırına Adana olsun.
Ömürcan için.
O da acı yok.
Tamam abi öyle olsun. Sıkıntı yok. Ya tabii ki.
Abi Melih abuaf.
Şimdi Melih Abuaf çok güzel oluyor. Ebo yağlama
<laughs> Tantuni.
Etli ekmek. Ebo yağlama nasıl demezsin?
nasıl demez? Tantuni bu arada benim için.
Tantuni ya.
Bu çok yağlı olduğu için ya.
Kanka bak evet.
Çok çok yağlı bir şey bu. O yüzden tantuni yani.
Adından belli zaten ama adı yağlama.
Harras.
Çiğ köfte mi kavurma mı?
Çiğ köfte. Çiğ köfte ya.
Tamam.
Melih Abuaf.
Melih Abuaf.
Abi.
Ayvalık tostu mu annenin yaptığı mantı mı?
Abi çok zor. Ayvalık tostu ya. Ayvalık tostu yerdim. Her gün mü yiyeceğim? Ayvalık tostu yiyeyim amına koyayım.
Ben her gün mantı yerim.
Ya her gün mantıyı da yerim ama ayvalık tostu daha cazip.
<chuckles> Ya aynı şey ama İskender tabii daha iyi yani.
Abi. Yani sarma.
Yaprak sarma anneannenin yaptığı.
Sarma. Pirzola.
Ben köfteyi daha çok seviyorum ama hadi senin dediğin olsun.
Onun o yağını böyle.
E zaten İskender var o yüzden tantuniyi seçelim. <laughs> Gülme! Gülme!
Dur. Duramıyorum. <laughs> Mikrofonu kapacağım hissettim.
Pirzola ya pirzola koyarsın içine ne olacak?
<laughs>
<laughs> Ah işte geldi benim birinci ve ikincilerim. Bak kanka hayatımda sevdiğim <laughs> <laughs>
Dur be kanka. Bekle bir soluk alayım. Soluk alayım amına koyayım.
Bunu Ömürcan'la beraber oynayalım bakayım ne tepkisi olacak. Tamam.
Harras.
Bu arada saat gece dörtte onu da görsünler. Biz bu halde gülüyoruz şu an. Şimdi bekle abi.
Gözümden yaş geldi.
Bekle. <chuckles> Dur dur. Şimdi, ee, bak. Bunlar benim ikinci ve üçüncülerim. Bak en sevdiğim ikinci ve üçüncü yemek. Abi ben İskender'i kırk yılda bir yiyorum.
Abi
Çok zengin bir insan değilim.
<chuckles> Ama tantuniyi hep yiyebiliyorum ve tadı mükemmel. Ama İskender'in çok iyi ya.
Abi İskender nadir yediğin için öyle geliyor. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Berliner'den sonra en sevdiğim yemek abi İskender'dir.
İskender kraldır abi bak şu yemeğin.
İskender bir babadır.
Abi mesela şefin önüne götürsen şunu koysan bak yabancı bir şey. Mesela İskender hiç görmemiş ya da şunu koysan eline direkt bunu atar çatalla bunu yer amına. Belki bunu yer bilmiyorum ama ben bunu yerim yani.
Ya nereli olduğuna bağlı.
<laughs> Siktir git ya zevkini sikeyim senin. Şunun <chuckles>
Ben köfte çok sevmiyorum.